An Ubadet ibn Samit an Bureyde radıyallahu anhu kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li Ali'in. Hazreti Bureyde diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz'e dedi ki diyor. Tirmiz'de geçmiş bu hadis. Ya Ali, ey Ali, la tutbi'un nazreten nazrata. Bir yere çarşıya gidiyorsun. Gittiğin yerde birdenbire karşına açık bir kadın çıktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gördün, hemen başını çevir diyor. Gözün onda kalmasın. Çünkü bak bir daha bakıp, bir daha bakmak, bir daha bakmak, bir daha bakmak fe innemâ lekel ûlâ. Birincisi diyor, o ilk gördüğün an sana yazılmaz bir şey. Çünkü senin elinde olan bir şeydir. Ve leyset lekel âhire. Diğerine daha devam ettirdiğin zaman o artık ne diyor? Sana ait. Ondan dolayı melek ne yapar? Bu kişi gözünü haramdan korumadı, gözünü haramlara bakıyor diye melek yazar. Sonra göz, gençler özellikle ilim okuyan, ilim talebesi, hafız olan öğrenciler, gözlerinizi haramdan korumazsanız ezberinizi çok zor yaparsınız. Televizyondan, internetten, sosyal medyadan ve gözlerinizi haramdan çok iyi korumanız gerek. Çünkü o göz baktıkça harama sizin zihniniz arka geri geri gider. Yani ben çabucak yapayım, sağlam yapayım diyorsanız gözünüzü ne yapmanız gerekir? Haramdan korumanız gerekir.